2026 yılı en kötü tahminle bu seneki işlem hacmi iki katına ulaşacak diye düşünüyorum. 15 milyon megawatt saat gibi rakamlara ulaşırız diye düşünüyorum.
Merhaba, EİF Fuarı'ndayız. ATP GreenX firması Genel Müdürü Sayın Tuğba Sarı ile birlikteyiz. Kendisine şirketle ilgili ve karbon ticaretiyle ilgili birkaç sorumuz olacak. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tuğba Hanım, şimdi karbon ticareti Türkiye için oldukça yeni bir kavram aslında. Buna dair son durumu, mevzuatı, altyapıyı vesaireyi bize biraz özetler misiniz?
Tabii. Öncelikle şirketimizden ve platformdan biraz bahsetmek isterim. ATP GreenX Türkiye'nin ilk dijital karbon ve yeşil enerji pazar yeri olarak kuruldu 2024 yılında. Aslında kurma nedenimiz de biraz uluslararası pazar araştırmalarına baktığımızda 2030 yılında yaklaşık 111 milyar dolarlık bir gönüllü karbon kredisi pazarından yola çıkarak bu pazar yerini kurduk. Ve pazar yerimizde alıcı ve satıcılar dijital bir platformda 2 gün içerisinde sertifikalarına ulaşabiliyorlar. Ve bu karbon kredilerinin sertifikaları nedir diye de biraz açmak istiyoruz. Çünkü herkes tarafından bilinen bir kavram da değil. Firmalarımızın çoğu mevzuatsal zorunluluklar gereği artık raporlamalar yapıyorlar biliyorsunuz. Sürdürülebilirlik raporlamaları yapıyorlar. Ve sürdürülebilirlik raporlamaları içerisinde karbon ayak izi hesaplamalarını gerçekleştiriyorlar. Kapsam 1, 2, 3 başlıkları altında bir takım karbon hesapları çıkıyor ve bunları dengelemek, indirgemek, belirli başlı aksiyonları almakla da yükümlüler aslında, bir aksiyon planı çıkarmaları gerekiyor. Bu karbon sertifikaları da gönüllü pazarda şu anda bu kapsamları dengeleyen sertifikalar. Dolayısıyla aslında öncelikle karbon ayak izini hesaplayıp ondan sonra arkasından da karbon ayak izimizi indirmek için bir takım sertifikalar alıyoruz. Bu sertifikalarda şu anda ATP GreenX platformunda ücretsiz bir şekilde kurumsal firmalarımızın erişip sertifikalarının fiyatlarını görebildikleri, ne kadar işlem olduğunu Türkiye pazarında ve uluslararası pazarda ne kadar işlem olduğunu görebildikleri ve kolayca sertifikalarını alabildikleri bir pazar yeri oluşturmuş olduk.
Peki ATP GreenX'in gelir modeli nedir? Kendi gelir modeli?
Tabii biz aslında kendimizi pazar yeri diyoruz ama şu anda bir aracı kurum, bir borsa mantığıyla çalışıyoruz. Bir blockchain teknolojisiyle çalışan bir eşleştirme servisimiz var. Borsada kullanılan altyapıyı kullanarak bu eşleştirme servisini oluşturduk. Dolayısıyla en iyi fiyatları ve uluslararası pazardaki fiyatları da görebildiğiniz bir pazar yeri burası. Aynı zamanda akıllı kontratlar, yani sürdürülebilirlik diyoruz, dijitalleşme diyoruz. Kağıt, kürek, evrağı bir tarafa bırakıp akıllı kontratlar üzerinden işlemleri gerçekleştiriyoruz.
Ve aynı zamanda da dijital cüzdan kullanıyoruz. Güvenli takası gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla hisse alıp satan taraflar çok yakından bilirler. Paramız olmadan bir hisseyi alamayız. Bir işlem limit kontrolü yapar aracı kurumlar. Aynı mantıkta yine bizim platformumuzda da bir işlem limit kontrolü yapıyoruz. Dolayısıyla alıcının parası bir şekilde güvende, satıcının da aynı şekilde tahsilat garantisi güvende olmuş oluyor. Genel anlamda bu şekilde cevap verebilirim sorunuza.
Siz ne hizmet ücreti mi alıyorsunuz, komisyon mu alıyorsunuz?
Bizim aracı kurum mantığıyla aslında tam da hizmet ücreti alıyoruz. İşlem gerçekleştiğinde hem alıcı taraftan hem satıcı taraftan bir komisyon alıyoruz. Platforma erişim ücretsiz. Gelir modelimiz komisyon üzerine.
Peki Türkiye'deki hangi tür şirketler şu anda bu platform üzerinde işlem yapıyor?
Şöyle, yaklaşık şu anda 250 tane firmamız var. Bunların hepsi kurumsal büyük firmalar. Büyük firmalardan halka açıkta olduğumuz için hepsini açıklayamıyorum ama açıkladığımız firmalar var. Onları söyleyebilirim. Pegasus, Arçelik, enerji sektöründeki yer alan tüm neredeyse büyük firmalar, Enerjisa, tabii sertifika sağlayıcılar, Enerjisa, Aydem, Aksa, yani aklımıza gelebilecek tüm enerji firmaları şu anda platformumuzda.
Yani sertifika sağlayıcılar.
Aynı şekilde sanayi kuruluşları yine platformumuzda ve sertifikalarını buradan gerçekleştiriyorlar. Bir Çolakoğlu, çimento sektöründe yine büyük firmalar, hepsinin de ismini sayamıyorum. Bunun gibi çok büyük aslında sektörümüzün önünde gelen kurum ve kuruluşları şu an platformumuzda sertifikalarını da alıyorlar.
Peki o zaman işlem hacminden bahsetsek, son 2 yılda nereden nereye geldiniz?
Şöyle, ilk açıldığımızda sertifika fiyatları 4-5 TL arasında değişiyordu. Şu anda 15 ile 20 TL arasında değişen bir fiyat.
Megawatt.
Evet, megawatt saat başına. Ve işlem hacmi olarak da ilk açıldığımızda bir 50 bin megawatt saatlik işlem olmuştu. 2024 senesinde açıldık. Şu anda 1 milyon megawatt saati geçti işlem hacmimiz. Ve platformda yayınlanan hani emre amade diyebiliriz. Emir hacmi de 7,5 milyon megawatt saatlik bir emir hacmine de ulaştık.
Peki bu 2025 sonu itibariyle beklentiniz nedir ve önümüzdeki yıllara dair projeksiyonunuz nedir işlem hacmi açısından?
Şöyle, 2025 yılı aslında son çeyrekte genelde sertifika alım ve satışları gerçekleşiyor. Çünkü elektrik tüketimi kesinleştikten sonra firmalar daha çok yılın son çeyreğine sertifika alımlarını bırakıyor. Burada yaklaşık bir 500 bin megawatt saat minimumda bir işlem hacmi daha öngörüyoruz sene sonuna doğru. Önümüzdeki sene çok daha farklı bir sene olacak. Çünkü Türkiye ETS sistemi iklim kanununun kabul edilmesiyle beraber Türkiye ETS sistemi kurulacak ve kurulmasıyla beraber aslında daha kurulmasına var desek de firmalar bugünden önlemlerini ve o heyecanlarını bizlerle paylaşıyorlar. Bugünden yatırım yapmak isteyen, bugünden sertifika almak isteyen hem finansal kuruluşlar hem Özel işletmeler var. Dolayısıyla 2026 yılı en kötü tahminle bu seneki işlem hacminin iki katına ulaşacak diye düşünüyorum. Yani bir 15 milyon megawatt saat gibi rakamlara ulaşırız diye düşünüyorum önümüzdeki senenin sonuna doğru.
Peki bu konudaki bilinç düzeyi nedir? Ona dair söyleyecekleriniz varsa onunla tamamlayalım isterseniz.
Tabii şöyle, farkındalık biraz ilk girdiğimiz senelerde oldukça düşüktü. Yani bir YEK sertifikasını, bir IREC sertifikasını, yani bu tür bu gönüllü piyasada işlem gören sertifikaları olabildiğince her gittiğimiz yerde anlatmaya çalıştık. Farkındalık oldukça düşüktü. Tabii mevzuat zorunluluğu da önemli bir etmen. Firmalar herhangi bir mevzuat sorumluluğu olmadan bu sertifikaları alıp satma konusunda çok sıcak yaklaşmamışlardı ama mevzuatsal zorunluluk ve özellikle Avrupa ihracat yapan firmaların direkt bu sertifikaları talep etmesi, sürdürülebilirlik raporlamalarını da görmelerini talep etmeleriyle beraber bunda bir artış yaşandı. 2025 senesinin sonuna doğru çok daha büyük bir artışla karşı karşıya kaldık. Hiç sertifika almayan firmalar başvurmaya başladı. 2026 senesini çok daha o nedenden dolayı, tam da bu nedenden dolayı hareketli görüyorum. Farkındalığımız da gün be gün artarak devam ediyor. 2026 senesi tam da o sene olacak diye düşünüyorum.
Evet, karbonun geleceği, sürdürülebilir gelecek, bütün bu kavramlarla ilgili aslında karbon meselesi. Karbon ticareti de gönüllü olarak başladı ama ileride artık iş rızaya kalmadan zorunluluğa dönüşecek. Bu yüzden de bütün ekonomi aktörlerinin aslında kendini bu geleceğe hazırlaması gerekiyor. Bu tür içerikler için Enerji Günlüğü YouTube kanalını takip alırsanız seviniriz. Aynı zamanda videonun beğen tuşuna tıklamayı da lütfen ihmal etmeyin. İyi günler.